Futbolun hikayelerine hoş geldiniz. Bu hafta bizden en fazla yapmamızı istediğiniz bir futbolcunun, Antoine Griezmann'ın hikayesi var. Fransız yıldızının hikayesi neymiş? Gelin hep beraber öğrenelim. Hayatını hayal et, hayalini gerçekleştir. Bu söz Fransız filozof Antoine de Saint-Exupéry'e ait. Bu sözü kendine felsefe edinmiş kişilerden biri ise bugünlerde hayaline bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle son hız koşan Antoine Griezmann. Yeşil sahaların yakışıklı çocuğu bu sözün Arapça tercümesini kolunda dövme olarak taşıyor. Fransız kanat oyuncusu Griezmann 21 Mart 1991'de Fransa'nın Piskoposlar Diyarı olarak da bilinen Macon'da dünyaya geldi ve dindar bir ailede büyüdü. Alman kökenli babası Alain, halen Almanca'nın da yaygın olarak konuşulduğu Alsas bölgesinde belediye meclis üyesi olmasının yanı sıra futbol antrenörlüğü de yapıyordu. Annesi Isabel ise Portekiz kökenliydi ve bir hastanede temizlikçi olarak çalışıyordu. Babasının antrenörlüğünü yaptığı Maconne takımı, Griezmann'ın futbola başladığı ve yetenekleriyle Küçük Şeytan lakabını aldığı yer. Ancak Antoine'ın hayali daha yukarısıydı. Lyon Akademisi hayallerini süslüyordu. Bunun için çabaladı ancak Lyon'un yetenek avcıları onu zayıf bularak akademilerine almaya değer görmedi. Yıldız oyuncu o günleri şöyle anlatıyor. Fransa'da neredeyse her kulüpte deneme antrenmanına çıktım ama herkes fiziğimin yetersiz olduğunu söyleyerek beni reddetti. Bu reddedilişler Griezmann için bir nevi Fransa'ya veda oldu. Zira 2005'te takımıyla bir hazırlık turnuvasında Real Sociedad'a karşı ter döktüğü karşılaşmada sergilediği performans İspanyol kulübünün scout'u Eric Olhats'ın oldukça dikkatini çekmişti. Turnuvada oynanan diğer karşılaşmalarda da Griezmann'ı özenle takip eden Olhats bir karara varmıştı. Bunu son maçın hemen ardından Griezmann'ın yanına giderek ona verdiği sürpriz mektupla gösterdi. Griezmann eve gidene kadar o mektubu açmadı. Açtığında şu soruyla karşılaştı. San Sebastian'da oynamak ister misin? Oğluna şaka yapıldığını zanneden babası Alain hemen mektubun arka yüzünde yazan numarayı aradı ve gördü ki yaşadıkları şey bir şaka değil, gerçeğin ve belki de yetenekli oğlunun hayallerinin de ta kendisiydi. Hattın diğer ucu Fransız sınırındaki İspanyol şehri San Sebastian'a çıkmıştı. 14 yaşındaki oğullarının evden ayrılıp İspanya'ya gitmesine karşı koymaya çalışsalar da ipin ucu artık kaçmıştı. Oğulları Griezmann'ın ısrarına yenik düştüler ve 2005 yılında Real Sociedad altyapısına bir yıldız adayı ikram ettiler.
Sociedad'ın kapısında idolü David Beckham gibi olma arzusuyla giren ve hatta İngilizlerin efsanevi 7 numarasına duyduğu hayranlık sebebiyle kısa kollu formayla hiç tanışmayan Griezmann bu hedefine varmak için çok çalıştı ve bu azmi sayesinde basamakları çok çabuk tırmandı. Yeni takımdaki 4. senesinde A takıma yükselmeyi başardı. O günlere dair anlattıkları birçok futbolcu adayının yolunu aydınlatabilecek nitelikte. Kendimi geliştirmek için diğer oyuncuları izliyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun elime geçen her videoyu seyrediyorum. Çünkü ancak bu sayede zayıf ya da yetersiz yönlerimi görebilirim. Sociedad'ın A takımında ilk maçına 2 Eylül 2009 tarihinde Copa del Rey'de Rayo Vallecano karşısına çıktı. Son 13 dakikasına ter döktüğü bu karşılaşmanın 4 gün sonrasında Real Murcia ile oynadıkları maçta da forma giydi ve bu maç onun kariyerinin ilk lig maçı olarak tarihe geçti. 27 Eylül'de Huesca'ya attığı gol ise profesyonel kariyerinin ilk golüydü. 23 Şubat 2010 tarihine gelindiğinde ise bir hayali daha gerçeğe dönüştü. Artık bir Fransa 19 yaş altı milli takım oyuncusuydu. Üstelik sadece milli takıma çağrılmakla kalmadı, milli forma altında Ukrayna ile oynanan mücadelede sahadaki yerini de aldı. 2014 yılına kadar 20 ve 21 yaş milli takımlarında düzenli olarak forma giydi. 27 Şubat 2014'e gelindiğinde ise Fransa A milli takımının teknik direktörü Didier Deschamps tarafından Hollanda ile oynanacak hazırlık maçının kadrosuna alındı ve A milli takımdaki ilk maçına o gün çıktı. A milli forma ile ilk golünü yine bir hazırlık maçında Paraguay'a attı. Aynı sene 2014 Dünya Kupası'nda da milli takım formasını sırtına geçirmeyi başardı. Hem kulüpteki hem de milli maçlardaki oyunuyla dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Manchester United, Arsenal, Lyon, Saint-Étienne gibi takımlar onun için Sociedad'ın kapısını çaldı ancak Atletico Madrid Teknik Direktörü Simeone ondaki büyük potansiyeli ilk görenlerden biri olarak Griezmann'ı aradı ve birlikte çalışmak istediğini söyleyerek onu Madrid serüvenine davet etti. Griezmann için bu ilgi kendine ait hissedeceği yeri bulduğu anlamına geliyordu. 28 Temmuz 2014'te 30 milyon euro transfer bedeli karşılığında Atletico'nun yolunu tuttu ve 6 yıllık bir sözleşmeye imza attı. Griezmann, kırmızı beyazlı Atletico formasını terlettiği ilk 6 ayda uyum sorunları yaşadı. Ancak antrenmanlarda çok çalışarak bu sıkıntıyı gidermek için özel uğraş verdi. Kısa sürede de kendini buldu. Atletico'daki ilk sezonunda çıktığı 53 maçta 25 gol attı. O sezon takımın İspanya Süper Kupası'nı kazanma başarısına ortak oldu.
Messi ve Cristiano Ronaldo seviyesine ulaşmak için sahada ve spor salonlarında çalışmakla yetinmiyor, çıktığı her maçın sonrasında maçın video analizlerini istiyor, yaptığı doğruları ve yanlışları tekrar tekrar inceleyerek bunlardan dersler çıkarmaya çalışıyordu. Bu gittikçe artan planlı hırsı 2015-16 sezonu sona erdiğinde onu 54 maçta 32 gol atan bir yıldız haline getirdi. Şampiyonlar Ligi finaline çıkan takımının en önemli ayaklarından biri haline aldı. Her ne kadar kupayı alamasalar da Avrupa sahnesinde attığı goller ve gösterdiği performansla büyük alkış topladı. Atletico ondan, o da Atletico'dan gayet memnundu. Ve 23 Haziran 2016'da takımıyla sözleşmesini uzatmasaydı şu an başka bir takımda olabilirdi. Çünkü 2016 yazında ülkesi Fransa'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'na da damga vuran isimlerden biri olmayı başardı. 6 gol, 2 asistle turnuvanın en skorer ismi oldu ve yine turnuvanın en değerli ismi oldu. Ballon d'Or'a aday gösterildi. Yani artık dünyanın en iyileri arasında.
Donnez-moi un citoyen, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel.
Patron diye hitap ettiği hocası Simeone onun için şu sözleri kullanıyor. Antoine kendini her açıdan geliştirdi. Fiziksel, taktiksel, karakter, saldırganlık, olgunluk, topu kazanma. Aklınıza neyi getirirseniz getirin, hepsinde daha iyi olduğunu göreceksiniz. Milli takımdaki hocası Didier Deschamps ise Griezmann için o dönem Ballon d'Or'u kazanabilir. Cristiano Ronaldo ya da Lionel Messi kadar iyi mi bu tartışılır ancak henüz 25 yaşında olduğunu unutmamak gerekiyor. Buzdağının hala görünmeyen kısımları var demişti. Griezmann o sezon Ballon d'Or'u kazanamadı belki ama hayatını hayal et, hayalini gerçekleştir felsefesini gerçekleştirme yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam etti. 2016-2017 sezonunda 53 maça çıkıp yine 26 gol attı. Sezon sonunda Mourinho'nun Manchester'ı başta olmak üzere birçok takımdan astronomik teklifler almasına rağmen bunları transfer yasağı alan kulübü Atletico için reddetti ve konuya dair şunları söyledi. Atletico benim ailem haline geldi. Bu aşamada onları yalnız bırakamazdım. Burada kalmamın en büyük nedeni kulübe getirilen transfer yasağı diyebilirim. Çünkü buna ihtiyaçları olduğunu gördüm. Şu noktada başka bir kulübe gidersem beni bugünlere getiren insanlara saygısızlık yapmış olacaktım.
C'est comme ça,
Futbolun Fransa-İspanya sınırındaki yıldızı Griezmann, kısa futbol kariyerine sığdırdığı başarılarla şimdiden küçük futbolcular için bir idol haline gelse de önünde daha başarıdan başarıya koşacağı çok yıllar olduğunu söylersek sanırız yanılmış olmayız. Dünyanın en iyileri arasına bu genç yaşta girip de hala oldum deme gafletine düşmeyen, aksine şu sözleri kullanan bir oyuncudan tüm rakipleri korkmalı. Felsefi olarak hayallerime kavuştuğumu söyleyebilirim. Futbol anlamında ise içimde bitmek bilmeyen bir enerji hissediyorum. Sürekli kupa kazanmak ve dünyanın en iyisi olmak istiyorum. Bunun için çalışmaya devam edeceğim.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je crevais la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Futbolun hikayelerinde bir bölümün daha sonuna geldik. Antoine Griezmann'ın hikayesi biliyorsunuz ki yorumlarda bizlerden en fazla istediğiniz, abi şunu da yap dediğiniz futbolculardan biriydi ve bunu bugün yaptık. Ancak bundan sonraki süreçte bir ricamız var sizden. Daha çok efsaneleşmiş, futbol kariyerini bitirmiş futbolcuları bizlere önermeniz ve bizden bunları beklemeniz. Çünkü biz inanıyoruz ki bu tarz futbolcuların hikayesi sizlere daha fazla ilham olacaktır ve daha fazla etkileyecektir sizleri. Bu yüzden bundan sonra da bizden beklentiniz efsane futbolcuların hayat öyküsü olsun. Bizi hala sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyenler de var. Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ouvre-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, c'est pas pour moi.